Biz Gemlik Tarım'ı kurduk bir anonim şirketi olarak. Açılışı da inanın çok kısa sürede, yani 3-4 günlük bir süre içerisinde. Hazırlıklar mutlaka önceden oldu ama arkadaşlarımız gecelerini gündüze katarak size böyle bir imkanı sundular. Bugün kahvaltıda verdiğimiz ürünler, Sayın Belediye Başkanım anlatacak, hepsi bizim 5 büfemizde satılacak ürünlerimize ait ve bunları kooperatiflerden temin etmek için özel çaba sarf ediyoruz. Zannediyorum ileriki yıllarda bunu Gemlik'teki üreticilerimize kazandırırsak, Gemlik'teki üreticileri bir araya getirerek kooperatif kurursak çok daha değerli işler yapmış olur diye düşünüyorum. Amacımız bu. Pandemi dolayısıyla ve günün şartlarındaki ekonomik koşullar nedeniyle vatandaşımıza bir nebze olsun sağlıklı, hijyenik ve daha ucuz bir gıda temin etme yoluna gittik. Bundan dolayı başta belediye başkanım olmak üzere Gemtar Yönetim Kurulu arkadaşlarıma, çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Hem belediye başkanımızın, hem İlhan abimizin, hem de Gemlik çalışanlarının böyle güzel bir hizmeti Gemliklilere en düşük maliyetle verme uğraşı çok değerli. Zam üstüne zam. Ekmek alamıyor vatandaş. Yumurta alamıyor, süt alamıyor. Bırakın onları, evini ısıtamıyor. Elektriği yakamıyor. Doğalgazı kullanamıyor, suyu açamıyor. Ama bunun karşısında bu vatandaş gene gitmiş borcunu, harcını takır takır ödemiş. İşte o zaman burada bir yönetim zafiyeti var. İşte o sorunları da burada yereldeki güzel örneklerle, doğru projelerle bizler bu güzel projelere devam edeceğiz. Hep birlikte yapılacak ilk seçimde de iktidar olup her şey Türkiye'de de çok güzel olacak diyorum. Ve başta başkanımıza, milletvekilimize, emeğe geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hayırlı olsun diyorum.
Ben yerel yöneticiyim. Görev aldığımda 108 bindi Gemlik'in nüfusu, şimdi 123 bin. Projelerimiz vardı, vaatlerimiz size bunları yapacağız dediğimiz, onları yapıyoruz. Hani hafızalarda da kalsın diye özellikle söylüyorum, tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz. Bir kuruşunuzu halel getirmiyoruz. Emin ellerdedir.
Allah bize, sizin bize teslim ettiğiniz bütçeyi helalinden en doğru işlerde en doğru rakamlarla kullanmayı nasip etsin. Bugüne kadar böyle oldu. Bundan sonra inşallah böyle devam edecek. Az parayla en çok ihtiyaç duyulan şey neyse eğer onu tespit edip o alanın içerisine girmeye çalışıyoruz. Millet İttifakı'nın ortakları burada da Cumhur İttifakı'nın ortaklarından bir temsilci bile yok gördüğüm kadarıyla. Üzüldüm. Halk Büfe dedik adına. Halk Büfe, Gemlik'te yaşayan halk için Halk Büfe ismini aldı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki halk yüzünden değil. Halk için yaptığımız şeye Halk Büfe ismini koyduk da bu yüzden gelmedilerse hata etmişler. Eğer benim bir ayıbım yüzünden ben eksik bir şey yaptım diye gelmemişlerse de lütfen bana haber göndersinler. Her birinin hakkını helal etmesi noktasında üstüme düşeni yapabileyim. Normal şartlarda 3000 ekmek günde, 3000 aileye orada ücretsiz bir de kredi dışında 3000 ekmek verelim gibi bir şeyim vardı benim. Ama baktım ki geçtiğimiz yıl her ne kadar enflasyon işte şu kadardır deniliyor olsa da gerçekte öyle değil. Alışverişe girdiğinde markette TÜİK'in verdiği enflasyon oranlarının 2 katı 3 katı oranlarda artışlarla karşı karşıyayız. Dedi ki ya bir dakika, bir sorun var. Bu sorunu biz yıllardır hükümetler aracılığıyla çözülsün diye beklerken vatandaşın kan ağladığını görüyoruz. Yetmez oldu artık. Ne alırsak alalım, ne kazanırsak kazanalım. %50'si asgari ücretin ise üzerinde para alamayan insanların ülkesi oldu, çalışanların ülkesi oldu Türkiye. 20 milyon yurttaşın sosyal devlet üzerinden, sosyal devletin imkanlarından yararlandığı bir insanlar ülkesi haline geldi Türkiye. Temel gıdaya bile erişimde zorluk çekiyor yurttaşımız. Temel gıdaya ulaşımda bile zorluk çekiyor. Market var, almakta zorluk çekiyor. Bir tarafta üretici var. Perişan. Onlar da çok zorlanıyor. Onlar da girdi maliyetlerindeki artış, işte bak biz de çiftçiyiz. Benim kentlim de benim köylüm de bu işle uğraşıyor. Zeytinde biz ne yaşıyorsak Mahmudiye'deki süt üreticisi, köylüsü de aynı sorunu yaşıyor. Aldığı yem parası 5 kilo fazla süt versin ineğim deyip de aldığı yem parası süt parasını kurtarmıyor. Dedik biz bu insanları, bu üretenle bu tüketeni araya başka kimseyi koymadan bir araya getireceğiz. Arada biz olacağız. Bir yerde açlık varsa adli vaka var. Eğer destekliyorsanız sözlerimi ve istiyorsak hiçbir çocuk yatağa aç girmesin diye bu bir adımdır, önemli bir adımdır. Temel gıda maddesi dediğimiz 365 gün boyunca sadece bunlara sahip olsa Hayatını idame ettirebilme yeteneği sağlayan bu ürünleri bu fiyatlarla hem üreticimi memnun edip hem yurttaşımın yüzünü güldürebilecek hale getirdim ya. Önce siz dostlarıma, çalışma arkadaşlarıma, sevgili muhtarlarıma sahip çıkıyorlar büfelerimize. Ama elbette Yüce Allah'a şükrediyorum. İnşallah bir gün hiç halk büfenin olmadığı, insanların rahatça hiç sorun etmeden harcama yapabildiği bir ülkede buluşabilmek dileğiyle katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Temel gıda veren bir sürü belediye var. CHP'li belediyeler yoğunluklu ama başka belediyeler de var biliyorum. Ama süt, süt ürünleri, yumurta ve ekmek grubunu bir araya getiren Türkiye'deki ilk büfeyiz. Bunun da örnek olması noktasında elinizden geleni de elbette yapmanızı bekliyorum sevgili basın mensubu arkadaşlarım. Bir kez daha sabır, sükunet ve büyük bir merakla gözlerinizde görüyorum ortak olduğunuzu duygularıma, düşüncelerime. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.